Kocasinan'ın her bir bölgesinde özellikle park ihtiyacı olan mahallelerimizde veyahut da mülkiyet olarak artık kamuya geçmiş, belediyemize geçmiş mülkiyet sorunu kalmamış imar planlarında park olan her bir alanı da yeniden park yapmak Koca sananımıza yeni alanlar kazandırma noktasında yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Allah nasip ederse sene sonu itibariyle şu an başlamış olduğumuz ve birçok mahallemizde devam eden park çalışmaları devam ediyor ve bu park çalışmaları bölgedeki yaşayan, çevredeki yaşayan sakinlerimizin pencerelerini açtıkları zaman, dışarıya çıktıkları zaman yüzlerine gülümseyecek parklar olarak tamamlanmış olacak ve şehrimize, koca sinerimize yeni bir estetik dokunuş kazandırmış olacak. Her bir parkımızın yapımı tamamlanmasıyla birlikte hem yetişkinlerimizin hem de çocuklarımızın oturabilecekleri, oynayabilecekleri mekanları da koca sinerimize kazandırmış olacağız.